छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां
जहाँ झूमे ज़मीं आसमां, मुझे छू गया है झूमता गगन ये।
देखो झूमता गगन।
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni seyrediyorsanız. Kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına, ritüelcilerin, tillahının, tarotçuların başının kanalına hoş geldiniz. Bu alkışlar sizlerin olsun. Muhteşem bir içerikle daha geldim sizlere arkadaşlar. Bir günde kapına gelsin, bir günde geri dönsün. Geri döndürme ritüelimizle karşı karşıyasınız arkadaşlar. Öncelikle alma verme dengesini sağlamak adına bu videoyu beğeniyorsun, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsun ve kanalıma abone oluyorsun. Eğer kişisel bir danışmanlık istersen, tarot açılımı, kahve falı, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme, geri getirme ne istersen. Konu derindir, üçüncü kişiler vardır, yaptığın ritüeller bir türlü sonuç bulmuyordur. Konuyu çözümleriz, tarot açılımı yaparız, konuya uygun ritüel ya da tılsım çalışması yaparız. Ekranda görmüş olduğum 545 790 11 91 telefon numaramdan bana ulaşabilirsin. Mutlaka yardımcı olur, mutlaka konuya uygun bir çalışmamız vardır. Ona göre ilerleriz arkadaşlar. Yaptığımız çalışmaların sonuç bulmasını istiyorsanız videomu atlatmadan izliyorsunuz. Gerekirse başa sarıp tekrar izliyorsunuz. Çünkü aralarda küçük nüanslar verebiliyorum, kaçırmayın. Vermiş olduğum küçük nüanslar önemli notlar olabiliyor arkadaşlar. Ritüelin hızlı sonuç alabilmesi için küçük şeyler söylüyorum. Bunları kaçırmamak adına da atlatmamış olun arkadaşlar. Videomu tamamıyla izleyin, tekrar izleyin, tekrar izleyin. Enerjiniz ne zaman uygun, ne zaman iyiyse o zaman yapın. Bir de enerjinizdeki tıkanıklıkları açmamız gerekiyor. Bunlarla alakalı Cücü Mert Instagram'dan takı sayfama mutlaka girin. Normal Instagram'ım, takı Instagram'ım, WhatsApp hepsi aşağıda var. Mutlaka girin. Eğer ki tıkanıklığınız varsa ki çalışma yaparken mutlaka yedili çakra taşları yanımızda olmalı. Çakralarımızın açık olması, ritüelimizin hızlı olması adına çakra taşlarını mutlaka alın zaten. Ama dişil enerji, eril enerji, aşk aurası, tıkanıklığımızdaki pozitif enerji, birçok sorunumuz olabilir. Danışmanlık alanında, seans alan danışanlarıma zaten analiz edip söylüyorum ama direkt almak isteyenler uzmanımıza yazsınlar. Instagram'dan uzmanımıza yazın, mutlaka size yardımcı olur. Eksikliğiniz her neyse, sorununuz her neyse ona uygun bir taş var. Çok fazla gerçekmiş gibi sahte taşları ciddi rakamlara satıyorlar. Bunun önüne geçmek istiyorum. Kendim kullanıyorum ve sizlere yardımcı olabilmek için açtığım bu sayfaya herhangi bir ticari kaygım yok arkadaşlar. Mutlaka girin, uzmanımıza yazın, yardımcı olsun. Hemen videomuza geçelim. Hemen ritüelimize geçelim. Bir kağıda, bir kaleme, bir de küçük ipe ihtiyacımız var arkadaşlar. Küçük ip Kalem ve bir de kağıt. Kağıdımızın rengi, kağıdımızın şekli, deseni, hiçbir şey önemli değil. Yeter ki niyetimiz ve enerjimiz burada olsun. Kahvemizi içelim, yemeğimizi yiyelim, tok olalım, yeşil olsun, enerjimiz olsun, taşlarımız olsun, tütsü olsun, mum olsun. Enerjimizdeki tıkanıklıkları gittikten sonra özellikle zaten sonuç almamamız mümkün değil. Biz karşı tarafın iradesiyle oynamıyoruz, kendimizi hatırlatıyoruz. Ritüelin amacı bu. Ritüel büyü mü diye soranlar olursa soruyorlar, cevaplayayım. Büyü değil, ritüel adı üstünde. Büyü olsaydı büyü derdik. Ritüel çalışması arkadaşlar enerji çalışmasıdır. Karşının iradesiyle oynamadan kendimizi hatırlatmak ve yazmasını sağlamaya çalışmak. Tamamıyla iyi niyetli yaptığımız çalışmalar. Gönlünüz rahat, inançlı ve iyi bir şekilde yaparsanız mutlaka sonuç alacaksınız. Hem de bir gün içerisinde. Bir günde kapınıza gelsin, geri dönsün. Bir günde sizlerden özür dilesin. Ne arzu ediyorsanız onu yapsın. Temiz kağıdımızı aldık arkadaşlar. Temiz kağıdımıza sohbet eder gibi, dertleşir gibi buna benzer bir çalışma daha önce anlatmıştım başka videomda. Dileklerinizi kağıda yazıyorsunuz, isteklerinizi Hıdrellez'deki gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ne istiyorsanız bana hemen geri dön. Kapımda. Kapıma gel. Bana dön. Bana gel. Bir gün içinde bana dön. Bana geldin. Bana döndün. Onu hayal ediyoruz. Mutlu oluyoruz. Keyifli oluyoruz. Gülüyoruz ki bilinçaltımız güzel bir şey olduğunu fark etsin. Ve bilinçaltımız bunu fark ettiği an zaten o enerji o şekilde gidecek ve dönecek arkadaşlar. Tamamıyla enerjisel bir şey. O kadar çok kolay ki aslında. Burada amaç yazmak, çizmek, yakmak, bağlamak, onlar bunlar değil. Burada amaç aslında bilinçaltımızla yönlendirme yapmak. Biz kendimize yönlendirme yapıyoruz ve bilinçaltımız ona enerji gönderiyor. Ve o şekilde bize dönüş sağlıyor arkadaşlar. Bu ince ayrıntıları unutmayalım. Bir günde bana döndün. Bir gün içinde bana döndün, bana döndün, bana geldin. Bir günde kapıma geldin. Ne isterseniz yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamıyla sizin inisiyatifinizde dileklerinizin hepsini olmuş gibi, olacak gibi olduğunu kabul ederek yazıyorsunuz ve gülerek, mutlu olarak. Zorla da olsa gülün arkadaşlar. Gülmek güzeldir. Acı da tamam anlıyorum, acı çekiyoruz, keyifsiziz, mutsuzuz, dönmesini istiyoruz falan filan ama bu başka bir şey. Bunu yapacaksak güleceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evren, Tanrı fark etmez, her zaman söylerim. Onu bana hemen gönderdiğin için teşekkür ederim. İsim, soyisim, imza.
Kağıdın rengi, kağıdın şekli önemli değil. Yazdıklarımız önemli, söylediklerimiz önemli, burada okuduklarımız önemli, enerjimiz önemli. Bilinçaltımıza mutluluğu göndermemiz önemli. Bilinçaltımız da ona enerji gönderecek. Enerji alanımıza dikkat edelim arkadaşlar. Sırasıyla bir günde bana döndün, bir günde bana geldin, kapıma geldin, bana gel, bana gel, bana dön, bana dön. Ne isterseniz hepsini defalarca kez yazabilirsiniz. Hiçbir sınır yok. İsteklerinizin hepsi sizin için önemli olan, sizin için iyi olan her şeyi yazın arkadaşlar. Güzel bir şekilde yazdıktan sonra bu kağıdı bir defa dolayıp bir defa da bağlıyoruz arkadaşlar güzel bir şekilde. Bağlarken de onun ertesi gün geldiğini, döndüğünü, yazdığını, ne istiyorsanız onu güzel bir şekilde hayal ediyorsun. Ve bu kağıdı hemen yastığımızın altına koyuyoruz. Akşam yapmamızda fayda var. Akşam yaparsak hemen yastığımızın altına koyup uyuyalım. Gün içerisinde yapıyorsak yastığımızın altına koyalım, uyuyalım. Ertesi gün aynı saatte bu kağıdı yakalım arkadaşlar. Kağıdı yakarken de ve külleri dökülürken de hemen teşekkür edeceğiz. Evrene teşekkür edeceğiz onu bize gönderdiği için. Olmuyorsa yine yapacaksınız, olmuyorsa yine yapacaksınız arkadaşlar. Bir şekilde enerji alanına girip bize dönmesini sağlayacağız. Eğer çok derin mevzusa tabii ki konuyu çözümlemek, tarot açılımı yapmak, konuya uygun ritüel tılsım çalışması yapmak gerekir. Ama aksi halde mutlaka arzu ettiğimiz kişi kapımıza gelecek. İçiniz rahat, içiniz ferah olsun. İnanç sağladığımız, enerjimizi yönlendirdiğimiz hiçbir çalışmadan sonuç almamamız mümkün değil. Zaten bir kere kesin ve net bir şekilde karşıya gidiyor bu. Ama kendi iradesi ne zaman yazacak onu zaman gösterecek. Çok derin bir mevzu değilse ilk yapmanızda mutlaka sonuç alırsınız. İnanç, azim, istikrar şart. Enerjinizi doğru yönlendirmeniz şart. İyi hissediyor olmanız şart. Gülelim, bilinçaltımıza mutluluğu itelim. O da evrene doğru bir şekilde yönlendirsin arkadaşlar. Bunu yaptık, bitti. Ertesi gün yaktık. Gün içerisinde mutlaka ulaşmış olacak. Ulaştıktan sonra hemen yakmayın. Yine bir gün tamamlanmış olsun arkadaşlar. Bir şekilde sonuç alacaksınız. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Her akşam saat 8'de tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinizi sevin, kendinize değer verin, enerjinize dikkat edin, mutlu olun, kendinize iyi davranın. Eğer siz kendinizi sevmezseniz kimse sizi sevmez arkadaşlar. Bu yüzden de önce kendinizi sevmeye başlayın. İçiniz şifa bulsun. Zaten şifalı karakterler gelecek ya da gelecek olan karakterler daha şifalanmış şekilde gelecek arkadaşlar. Siz kendinizi sevmezseniz kimse sizi sevmez. O yüzden de dikkatli olun. Kendinize önem verin. En başta sizin için önemli olan kendiniz olmalı.
Taşlarla mutlaka buluşuyorsunuz. Enerji alanınızda iyi gelecek. Abone olun, çana basın, sizlere bildirim gelsin. Yorumlarınızı okuyorum. Ben de sizleri çok seviyorum. 50 bine yakın koskoca MC ailesi olduk. Sizleri çok seviyorum. İyi ki yanımdasınız. İyi ki bu yolda beraber ilerliyoruz. İyi ki sizlere dokunabiliyorum. Her şey için iyi ki sonsuz teşekkürler. Sizleri seviyorum. Yarın akşam saat 8'e tekrardan görüşürüz. Kokulu kokulu öpüyorum sizleri. Hoşça kalın.